Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir piyasa analizi yapacağız. Bitcoin'in fiyatı şu anda otuz iki bin seviyelerinde ve otuz bin seviyesinden de tepki gördük. Aslında bizim beklediğimiz bir hareketti bu. Zaten bunu Twitter hesabımda birçok kez dile getirmiştim. Önemli trend kırılımı sonrası düşüş devam ediyor. Alım baskısının en iyi olacağı seviye otuz K seviyesi olacaktır diye bu grafiği paylaşmıştım. Ve bu trendin kırılımıyla beraber otuz bin seviyesine düştük arkadaşlar. otuz bin seviyesinden de ilk tepkiyi görmüş durumdayız şu anda. Açıkçası bu tepkiyle beraber yükseliş devam eder mi? Bunu herkes merak ediyor ve bununla ilgili çok fazla kez soru aldım. Bu sebepten dolayı bu videoyu çekmek istedim. Eğer daha anlık fikirlerimi merak ediyorsanız Telegram ve Twitter'ımı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorumların en üstünde bu linkler olacak arkadaşlar. YouTube'a genelde önemli noktalarda video atmaya çalışıyorum ama Twitter ve Telegram'da anlık olarak aktifim. Bitcoin'de otuz bin seviyesinden dönüşü gördük mü ve buradan yukarı yönlü hareket ediyor muyuz diye soracak olursak bunun cevabını vermek gerçekten çok güç arkadaşlar. Ama altcoin'lere para akışımız ne zaman olur diye sorarsak burada bu cevabı verebiliriz. Çünkü genelde biz piyasada Bitcoin'in yataylığında ve stabil ufak yükselişlerinde altcoin'lere para akışını gördük. Yani şu şekilde hem yataylık hem de stabil olarak bir yükseliş görürsek gördüğünüz gibi burada altcoin'lere daha fazla para akışı olacaktır. Çünkü Bitcoin artık güven vermeye başlayacak ve insanlar da ister istemez altcoin'leri alttan toplamak isteyeceği için bu noktalarda altcoin alımları yapacaktır. Genelde biz altcoin rallilerini bu şekilde gördük. Gerçekten bunun olmasıyla beraber de güzel fırsatlar verecektir piyasa ve biz de bunları değerlendireceğiz tabii ki. Piyasa bize otuz bin seviyesine düşerek iyi bir fırsat verdi aslında. Alım olarak bence otuz bin seviyesi çok güzel bir konum ve bunu zaten birçok kez dile getirmiştim. Önceki otuz bin seviyelerine düştüğümüzde de ben alım yapmıştım. Toplam beş tane altcoin'i burada toplayıp güzel kazançlar elde etmiştim. O zamanlar AVAX'ı on iki on üç dolarlardan aldığımı hatırlıyorum. Bu sebepten dolayı bu piyasada otuz bin seviyesine tekrar düştüğümde alım yapmamak benim için saçma olacaktı ve bu alımımı da tekrardan AVAX'ta kullanmak istedim. Zaten bunu da Telegram grubunda dile getirmiştim. İkinci kadememi AVAX'ta kırk dolardan girdim arkadaşlar. altmış dolarda zaten bir alımım vardı. Bunu da bir videoyla size zaten dile getirmiştim. Aynı şekilde kırk dolardan tekrardan bir alım yaptım. Bu da zaten Bitcoin'in otuz bin seviyelerine denk geliyor. Eğer kırk dolar seviyesinde bir alım yapmış olmasaydım AVAX'ta şu anda zararım şu anki fiyata göre, şu anda fiyatımız kırk yedi dolar seviyelerinde yüzde yirmi bir bir zararda olacaktım arkadaşlar. Ama kırk dolar seviyesinde bir alım yaptığım için ortalamam elli dolara çekilmiş oldu. elli dolarda şu anda bir maliyetim söz konusu. Ve bununla beraber zararıma baktığımda şu anki fiyata göre yüzde yedi bir zarar söz konusu. Yani yüzde yirmi bir zarar edeceğime yüzde yedi zarar ettim. Çok güzel bir oran benim için. E, bu ortalama düşürmenin ne kadar önemli olduğunu zaten bize gösteriyor. Ortalama düşürme olayını bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir örnek verebiliriz. altmış dolar seviyesinden bin dolarlık bir AVAX aldığımızı düşünelim. Aynı şekilde kırk dolara düştüğünde tekrardan bin dolarlık bir alım yaparsanız ortalamanız orta fiyat olan elli dolara çekilmiş olacak ve bununla beraber de elli dolara geldiğinde maliyet fiyatınıza ulaşmış olacaksınız. Eğer siz bu alım yapmış olmasaydınız altmış doları beklemeniz gerekecekti maliyetinize gelmek için. Bu şekilde bakabiliriz. Ben genelde yüzde otuz yüzde kırklık düşüşlerde bu ortalama düşürmeyi yapıyorum. Aynı şekilde AVAX'ta yirmi dolara düştüğünde tekrardan bir alım yapacağım. Bunu da böyle ufaktan bilmeyenler için anlatmak istedim arkadaşlar.
Bu noktada yüzde yüz cash'te olmak veya yüzde yüz coin'de olmak kesinlikle iyi bir konum değil. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bence yüzde yüz cash'te de olmamalıyız, yüzde yüz coin'de de olmamalıyız. Bu bölgelerde alım yapıyorsak bile hala kademe düşürmeyi aklımızın bir ucuna yazmamız gerekiyor. Ben yirmi dolar seviyesine düştüğünde tekrardan AVAX alacak nakiti elimde tutuyorum ve son kadememi de yirmi dolar seviyesine düşersek orada gireceğim ve elimdeki AVAX'ları uzun vadede tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde bu farklı altcoin'ler de olabilir. Benim elimde Solana da var, Ethereum da var, farklı altcoin'ler de var. Sadece şu anda AVAX adedimi birazcık daha arttırmak istediğim için bu alımı yaptım. Siz farklı altcoin'ler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi yüzde yüz cash'te olmak da bence mantıklı değil. yüzde yüz nakit elinizde tutmak da size hiçbir şey kazandırmayacak. Bu sebepten dolayı bir yerlerden almak gerekiyor ve bunu da uzun vadede düşünüp kademeli alarak ortalamanızı düşürerek yapabilirsiniz. En doğru seçenek bence bu olmalıdır. Dediğim gibi otuz bin seviyesinde alım yaparken de bunları konuşuyorduk. yirmi bin seviyesi gelirse tekrardan alım yapacağız diye konuşuyorduk. Ee, burada yirmi bin seviyesini bekleyen insanların hepsi yarın Bitcoin kırk bine, kırk beş bine, hatta elli bine geldiğinde alım yaptılar. Bu fırsatı kaçırdıkları için. Ben bu şekilde düşünmektense kademeli olarak toplamayı daha mantıklı buluyorum. Her zaman da bunun arkasındayım. Zaten bu stratejimi ilerlettiğimi söyleyebilirim. Ve kesinlikle piyasada korku endeksi güzel şekilde çalıştığını düşünüyorum. Korkuyu satın almak her zaman kazandırıyor. Şu anda korku seviyemiz ekstrem korku seviyesinde, yani on bire düşmüş durumda. Buradaki örnek verdiğim otuz bin seviyesindeyken de bu seviyelere düşmüştü korku seviyesi. Zaten grafiklerine bakabilirsiniz. Bu bölgelerde gerçekten güzel karlar elde ettik. Umarım tekrardan elde ederiz. beş ay önce kime sorsam Bitcoin otuz iki K olsa alırım derdi. Şimdi yirmi K bekliyor herkes. yirmi K gelse on K beklenir. Ben üç kademe topluyorum kafa rahat diye. Zaten bunu da Twitter'da söylemiştim. Aynı söylediğim strateji burada da geçerli arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'dan sürekli paylaşımları yapıyorum. Takip edebilirsiniz. YouTube'da da önemli noktalar oldukça bu videoları hazırlamaya çalışıyorum. Sizden ricam sadece yorumlar kısmına YouTube kanalında nasıl içerikler görmek istiyorsunuz bunu yazarsanız benim için gerçekten faydalı olacaktır. Buna göre içerik hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü YouTube birazcık boş kaldı son zamanlarda. Ne yapacağımı ben de çok fazla bilmiyorum. Altcoin analizi çok şu anda mümkün değil. Gerçekten Bitcoin'in sağlam bir noktada oturduğunu görmemiz gerekiyor. Ondan sonra altcoin analizlerine devam edeceğiz tabii ki. Nasıl içerikler görmeyi istiyorsanız bunlarla ilgili yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Zaten yeri geldiğinde altcoin analizlerimizi hem Telegram grubunda hem de YouTube'da devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem temel hem teknik olarak bu analizleri yapmaya devam ediyorduk ve edeceğiz de. E, şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olarak ve tabii ki Twitter, Telegram'dan takip ederek bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar. Bay bay.